Bugün karışık böyle etli, yahni tarzı bir şey yapacağım. Buraya malzemelerimi hazırladım. İçeriye sofranın üzerinde hazırlayacağım ki hemen kuzineme sürebileyim tepsimi. Evet arkadaşlar, burada 1 kilo etim var. Yarı yağlı yarı yağsız, çok yağlı almadım etimi. Burada 6-7 tane biberlerim var. Onları ikiye böldüm bu şekilde. Burada da 2 kiloya yakın patatesim var. Burada 1 kilo soğanım var. Burada bir kase sarımsaklarım var. Burada da yarım kilodan fazla çeri domatesim var. Bir kaşık yemek kaşığıyla biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası var. Bir tatlı kaşığı da pul biber attım üzerine. Bir çay kaşığı da karabiberim var. Şimdi ne yapacağım? Şimdi tepsime bunları karışık bir şekilde dolduracağım arkadaşlar. Önce Bismillahirrahmanirrahim deyip tepsimizi biraz yağladım. Patateslerimi böyle bütün atıyorum. Bunları ilk başta atalım. Sonra soğanlarımızı atalım. Şu şekilde. Ondan sonra şöyle karıştıralım bunları. Sonra da sarımsaklarımı atıyorum. Domateslerimi karışık böyle güzel bir yahni tarzı bir şey olacak. Biberlerimi de atıyorum. Biberlerimi en son atayım. Etlerimi atayım. Şöyle. Etlerimi büyük büyük doğradım. Çünkü neden? Dedim etler böyle ağzımıza gelsin, doyurucu olsun.
Eşim geldi. Bir karnını doyurayım onun.
<laughs> Evet, eşim burada geldi. O da yahni istedi. Ben de ona yapıyorum. Sever böyle etli etli yemekleri. Sağ olsun. Biz de severiz tabii ki de. Biz et, balık, tavuk her şeyi seviyoruz. Böyle aralarına aralarına şöyle koyayım etlerimizi. Üzerinde çok kalmasın ki kurumasınlar. Dolu dolu olsun. Bu şekilde nasıl olsa fırında. Şöyle elimi süreyim. Elimi sürmeden olmaz değil mi?
O zaman lezzetsiz olur da.
<laughs> Oğlumla çekerken oğlum konuşmuyordu. Oğlum konuşsana benimle diyordum. Çekiniyordu o da. Şimdi eşim gelince hem muhabbet hem yemek.
Zaten tanıtım videosunda bayağı konuştuk değil mi?
Evet.
Artık yeni takipçilerimizin haricinde çok bize detaylı soru soran olmaz inşallah. Zaten arkadaşlar hani videoda da anlamışsınızdır. Biz çok özele girmedik, girmeyeceğiz de. Soranlara da zaten çok özele girdikleri zaman ben cevap vermiyorum. Gerek yok. Burada böyle yediğimiz şeyleri paylaşıyoruz. Çok özele girmeye de gerek yok bence. Çünkü ben sevmem öyle insanların özel hayatını araştırayım. İşte çok detaya gireyim. Bana yapılmasını istemediğim bir şeyi ben de başkasına da yapmam. Evet. Şimdi şu ellerimi bir sileyim peçeteyle. Ondan sonra burada güvecim. Biraz su alacağım. Salçamı açayım. Sobam yanıyor bu arada. Evet, köy usulü yahni. Bakalım nasıl olacak. Bunu böyle açalım. Güzelce ne. Etime falan elimi sürdüğüm tepsiye bir şey sürmedim ben arkadaşlar. Sadece salçaları açıyorum. Sağ olsun bazı arkadaşlarımız elini yıkasaydın diyor. Ben elimi zaten yıkıyorum arada. Siz orayı görmüyorsunuz. Çok sulu yapmayacağım. Çünkü hem közde pişmiş gibi olacak, hem de hafif sulu olacak. Şimdi şunu ortaya alalım. Şöyle başlayalım dökmeye. Hatta çabuk olsun, şöyle dökeyim ben. Şu an görüntüsü güzel değil mi? Pişince de inşallah lezzetli olacak.
Evet.
Hele de kuzine sobada pişince daha da lezzetli oluyor.
İnşallah. Yani.
Şimdi ben şöyle biberlerimi üzerine dizeyim. Tam bir doyurucu yemek olacak inşallah. Evet. Şu acı biberler senin. Sen seviyorsun ya acı biberi.
Tamam.
Şununla şu ikiye böldüm ki.
Onları ortaya koy da karışmasın. Kızarınca gözü göremezsiniz, sonra yanarsınız.
Evet, şu iki tanesi eşimin.
Tamam.
O çok seviyor acı biberi. Ben yiyemiyorum. Mideme dokunuyor. Evet. Şöyle karışık kebap tarzı, yahni tarzı bir şey oldu. Lezzeti de güzel olacak inşallah. Şimdi yavaş yavaş şunları bir alayım.
Kuzinemize.
Sobamız da güzelce yanmış. Şimdi fırına iyice ısınmıştır bunun, değil mi?
Evet, bayağı çok harlı yanıyor zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, yahnimiz fırına sürülüyor arkadaşlar. Yani kuzine fırınımıza. Hadi bismillah deyip sürelim bakalım kaç saatte pişecek.
Bakalım. Haydi.
Tamam. Arkadaşlar tepsimi çıkardım. Biraz da burada kaynasın istedim. Kuzine fırınımızdan çıkardım tepsiyi. Burada da kaynamaya devam ediyor yahnimiz. Güzelce pişsin. Sabırsızlıkla bekliyoruz biz de yemek için. Sofrada buluşuruz inşallah. Ben şimdi cacık yapmaya gideyim. Bunun yanına biraz cacık yapacağım. Evet, cacığımı da yapayım. Ben rendeliyorum. Doğrama da yapıyorum. Rendeleme de yapıyorum. Burada kendi mayaladığım yoğurdum var. Sarımsaklarımı zaten soydum, hazırladım. Cacığımı da, ben cacığı çok koyu sevmiyorum arkadaşlar. O yüzden dolayı burada yapıp kaselere alacağım. Biraz salatalığım vardı. Onları dedim cacık yapayım. Önce dedim turşumu koysam. Sonra dedik cacık yapalım da yoğurtlu yoğurtlu şöyle yiyelim. Yoğurdumu da yeni mayalamıştım. Buraya aldım bir kase yoğurt. Böyle rendeleyeceğim. Devam edeceğim cacığı yapmaya. Evet, sarımsaklarımı ezdim. İçine katıyorum. Biraz da tuz atıyorum. Yoğurdumu güzelce çırptım. Yoğurdumu da katıyorum. Yoğurdun suyunu da aldım. O yüzden dolayı su katmayacağım. Şimdi bunları, bu cacığımı kaselere alacağım. İyice karıştırayım. Üzerine de bahçeden nane koyacağım. Biz naneli çok seviyoruz. Dereotu da olur, nane de olur. Bu şekilde cacığımı karıştırayım. Kaselerimi alayım. Sonra sofrada yahnimizle beraber afiyetçe yiyelim inşallah. Bakalım ya fırındaki yahnimiz pişti mi? Oo, çok güzel de kızarmış maşallah. Şöyle alalım, bismillah. Soframıza koyalım.
Evet arkadaşlar. Cacıklarımı koydum. Şimdi tabakları alacağız inşallah. Umarım beğenmişsinizdir. Bu da yahnimiz böyle oldu. Etli, patatesli, domatesli karışık bir şey oldu inşallah. Güzel olmuştur. Evet, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Soframı beğendiyseniz beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Bizi yurt içi, yurt dışı, bütün izleyenler, yorum yazanlar, bizleri takip edenler, herkese bolca kucak dolusu selamlar yolluyoruz.